Doktor çiftlikte sığırlarla uğraşırken, eli kapıya sıkışıp yaralanan yaşlı çiftçinin elini dikerken onunla sohbete başladı. Sonunda konu politikacılara ve onların liderlik vasfına geldi. Yaşlı çiftçi, "Benim gözümde çoğu politikacı direkteki kaplumbağaya benzer" dedi. Doktor bu benzetmeye aşina değildi. Direkteki kaplumbağa da ne demek diye sordu. Yaşlı çiftçi, bir köy yolunda giderken bir çitin üzerinde kaplumbağaya rastlarsanız bu bir direk kaplumbağasıdır dedi. Yaşlı çiftçi, doktorun yüzünde şaşkın bir ifade görünce açıkladı. Oraya kendi başına çıkmadığını bilirsin, kendisi de zaten oraya ait değildir. İş yapma becerisinin çok üstünde bir pozisyondadır ve sen sadece onu bu pozisyona kimin getirdiğini merak edip durursun. Direğin tepesindeki kaplumbağa gibi bazı insanlar bulundukları yere kendi çabalarıyla gelmezler. Bu yüzden birinin konumundan çok, onu oraya kimin ve neden çıkardığını anlamak gerçek resmi anlamamızı sağlar.
Doğa ve Sözler sayfamızı beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.